Evet arkadaşlar, bugün komik videolar açıp gülmeme challenge yapacağız. Bu benim bu kanalımdaki ilk YouTube videom sayılır. Normalde hep şarkılarımı yayınlarım YouTube kanalımda. İzleyebilirsiniz. Bugünkü konseptimiz ise gülmeme challenge, komik videolar açıp gülmeme challenge yapacağız. O zaman başlayalım.
Evet arkadaşlar, bu videoyu izlerken gülme. Evet, bu bir meydan okuma. Eğer gülersen kaybedersin. Bu videoda 3 tane zorluk var. Kolay, orta ve zor. Hadi kolay seviyeyle başlayalım. 3, 2, 1. 3, 2, 1.
<laughs> Açığını söylemek gerekirse bu güleceğim kadar <laughs> komik değildi. Yani komik değildi bu, açığını söylemek gerekirse. O zaman devam edelim. Yani bu da komik değildi. Arkadaşlar, şu an izlediklerim hiçbiri komik değil. Ama videoyu bölmeyelim, devam edelim. Bunlar komik ama bunlar komik, gerçekten bunlar komik. <laughs> Evet. Bu ne? Bunlar hiç komik değil.
Bu seviyeyi geçtiysen videoya like et. Şimdi sırada orta seviye meydan okuma var. 3, 2, 1.
Evet, orta seviyeye geçelim.
In your mind.
I'm so sorry. I think I'm the wrong order. I asked for lemonade and I got clown juice.
Bu komik değildi.
Maşallah.
Evet. Bu ne? Bu komik değildi. <laughs> Bu da değildi. Aslında bu biraz komikti. <laughs> O yüzden güldüm. Bu neymiş? Değildi. Bu da komik değildi. <laughs> Oğlum bu ne? Evet, diğerine geçtik. Bu da değildi.
Bu seviyeyi de geçtiysen abone ol.
Olmayacağım tabii.
Şimdi en zor seviye. 3, 2, 1.
Değil oğlum. Bakacağız. Bakacağız. Oo! <laughs> Gerçekten komik oldu. Komik oldu. Bunu bir daha izlemek istiyorum. Bir dakika dur dur. <laughs> O neydi lan? <laughs> Bu komik değildi mesela. Bu harbi komikmiş. Oğlum. Değildi mesela. Komik değildi. Az önceki. Evet.
Bu ne lan? Hiçbiri komik değil bu arada. Değil. Komik değil, değil. Komik değil. Bu ne? Bu da değildi. Bu da değildi. Abi şu an izlediklerimin hiçbiri komik değil. Bakalım. Değildi. Bu ne ya? Bunlara mı güleceğim ben ya? Gerçekten aşırı iğrenç. Komik değil bu. Aşırı iğrenç. <laughs> Aşırı iğrenç bu. Ya bunu yapan <laughs> deli mi? Ben komik bulmuyorum çünkü. Gerçekten bu ben komik bulmuyorum. Komik bulmuyorum. Komik bulmuyorum yani. Bunları mı komik bulacağım yani ya? Allah'ım yarabbim ya. Ya arkadaşlar yani izlediğim birkaç video harbiden güzeldi. Ama sonlara doğru cıvıttı. Evet. Kahkaha yasak diyor. Bakacağız.
Evet arkadaşlar, bu videoyu izlerken gülme. Evet, bu bir meydan okuma. Eğer gülersen kaybedersin. Bu videoda 3 tane zorluk var. Kolay, orta ve zor. Hadi kolay seviyeyle başlayalım. 3, 2, 1.
Değildi. Komik değildi bu arada. Bu da değildi. Değildi. Oha! <laughs> Komik gerçekten.
Did you see her jump? Whoa, Joel!
Vay vay oha!
5, 6, 7, 8, boom.
Bu seviyeyi geçtiysen videoya like et. Şimdi sırada orta seviye meydan okuma var. 3, 2, 1.
Vous avez pas dit Paris c'est magique?
O neydi lan öyle?
Vous avez pas dit Paris c'est magique?
Bu komik değildi mesela. Oo! Bu da değildi mesela. Değildi mesela, değildi. Yani değildi. Komik değildi. Bu da değildi. Değildi. Bu değil. Bu değil mesela. Bu komik değil bence. Değil.
Komik değil. Önce komik değildi. Değildi.
Bu seviyeyi de geçtiysen abone ol.
Değil.
Şimdi en zor seviye 3, 2, 1.
Değildi mesela. Değildi. Hiç değildi. Bu mu zor seviye oğlum ya? Hem aynı videoları veriyor. İzlediğimiz aynı videoları veriyor biraz. Evet. Ya bu mu komikti ya? Ya bunlar mı komik, Allah'ını severseniz ya. Komik video derleme diyor. Bir dakika. Oy oy. <laughs>
Bir şey soracağım.
Sor abi.
At, inek, koyun.
Aha.
Üçünün yediği ot, boku farklı. Neden?
Neden?
Sordum.
Bu nasıl bir sevda böyle düşman başına? Gecem gündüzüm
<laughs> Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Komik değildi bu.
Kara kaşına. Yandım eyvah eyvah.
Değildi bu da mesela.
89, 90, 92. Bir kolda durursun. Ha? Parmaklarında durursun.
Bu ne lan?
Maşallah maşallah. İlham dostun görmesin bunu. Ne dursun he? Aha, aha maşallah maşallah. İlham dostun görmesin.
Bu ne ya?
Geçenlerde bir ayakkabı aldım.
<laughs> Bunu biliyorum.
Ayakkabıcı dedi ki abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi.
Heh.
Ben de ilk hafta giymedim.
Dört tarafı kareyle kaplı yer. Deniz. Bir küçüğü. Göl. Bir küçüğü. Aaaa! <laughs> Leğen. Pas.
Komik değildi abi. Bunlar komik değil ya. Küçük bir oynama var ama gülmüyorum yani.
Allah belasını versin abi. 95 aldım 60'a indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş kopya çekmişim.
Çektin mi?
Çektim abi.
Anne. Kız arkadaşım nerede benim?
Ananın amında. Ananın amında kız arkadaşım.
Şeyindeymiş işte.
Bana da inşallah bir şeyler kalır sonrasında ben de yerim. Çünkü çok acıktım şu an.
Abi değil bunlar komik ya.
Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli olacak. Lan ben de geleyim lan.
Abi sen evlisin olmaz.
Lan izin aldım oğlum, izin aldım ya.
Vallahi kaçacağım ben. En sonunda bu evden kaçacağım yani.
Kaç gel kanka bize.
Müge Anlı sezon finaline girsin öyle. Buluyor ne yapayım?
Bu telefonu İzmit tramvayında buldum. Telefonun değeri yaklaşık 3000 lira. Amına kodumun oğlu biraz dikkat etsene. Bu anana babana da mı acımıyorsun?
Sen ya bu trip mi atıyor bu Allah Allah. Sen trip mi atıyorsun sen? Sanki.
Somer Şef lan bu.
10 tane şey söylüyor.
9'u yalan.
Biri de şüpheli.
Arabası uçan teneke. Tüp taktırmış az.
Ee,
Dolaşıyor Çorum'u Çankırı'yı. Bizim alemci Ali dayı. Ali dayı.
ee.
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Gelmesinler. Gelmesinler, gelmesinler.
Gelmesinler oraya.
Seviyor musun? Sesli söyle Bünyamin. Sevmiyorsun değil mi? Al işte sevmiyor.
Seviyorum.
Urfa sana kesmiş.
Bu ne lan?
Çok iyi olmuş ama anam avradını sikeyim. Ayağımı omuna koymuşsun avradını sikeyim hocası.
Ya bu ne ya?
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Arkadaşlar bu arada bunlar hiç komik değil.
Çok güzel yaptın. Hoca yapan da iyi yapmaz.
Bunlar hiç komik değil.
Ya bak bana el artistlik yapma. Sen ben kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ya biz orospu çocuğu.
<laughs>
Aynaya karşı büyü yapılmaz. Sana seker. Al tüpçü gel.
Anan içki.
Anne.
Ulan Berkcan Güven. Biz senin gibi tişörtümüzde Amerikanya bayrağı taşımıyoruz yeğenim.
Tişörtünde ne yazıyor bir baksana Allah için.
Kemal USA yazıyor.
Bu ne ya?
İsa Musa müzik usta.
Arkadaşlar ya cringe'likten öleceğim, ben daha fazla seyredemem. Bu videoda bu böyle bitsin yani, böyle bitsin. Büyük ihtimal ettikleri küfürden yani adamların ettikleri küfürden telif yerim sanırım. Böyle yani <laughs> bu tarz komik videolar vardı. Çok bir şey yok. Bakalım shortlara bak. Evet, bu. Bu ne lan?
Ölsün mü benim annem? Bunu mu istiyorsunuz ya?
Tamam arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Şu en komik animasyonu da izleyelim mi acaba? Bakalım.
Sen buraya gelirken beynini komşuya mı veriyorsun? Sizle konuşacağım için çok getirmiyor.
Ya Sinem kız benim çorabın teki nerede kalmış, mavi çorabım?
Nerede çıkardıysan oradadır. Şu an seninle ilgilenemem. İşim gücüm var, dur.
Ne işin var senin ya?
Oğlanı arıyorum. Bahadır yok evin içinde. Nereye kayboldu bu çocuk, sen gördün mü?
Nereye koyduysan oradadır.
Sen orada.
Evet, şimdi bakalım.
Nereye gidiyorsunuz böyle aceleyle?
Bakalım şimdi. Bir saniye. Şu videoyu. Şimdi videoya devam edelim.
Sonuçta kara toprağa varmayacak mısınız?
Bize mi söyledin amca?
İnsan ancak insan olana konuşur. Benden değil, Allah'tan af dile.
Sen kilo mu aldın lan?
Davar gibi yiyorum oğlum.
Ay ne alakası var Buse? Ağzına sıçarım seni oğlum!
Taci. Sen beni mi beğenmedin?
Oğlum ağlattın kızı, git konuş konuş bir şey yap ya.
Kanka ben elektrik alamadım ondan ya.
Bu kızdan da elektrik alamayana trafo girsin be kardeşim.
Baba çok zor ya. Getir bakalım genç adam. Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu.
Giderken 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 bir ayıya rastlarsınız.
Ah! Hocam film mi çekiyorsunuz? Bu karda kışta.
Oy, oh.
Evet.
Oy, büyük kapak bu arada.
Ayı al sahneye hemen.
Yapmayın, göstermeyelim biz.
Evet, Müzisyen bu tarafa geç. Sen ayısın, içinde ben varım, tamam.
Tabii ki de.
Sen ayısın, içinde ben varım dedi.
Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış.
Evet sevgili seyirciler. Haziran ayında yapılacak olan YKS başvuruları tamamlandı. 3 milyon 200 bin aday arasından en yaşlısının 88 yaşında olduğu belirtildi.
Hacca gidecekler herhalde, yanlış başvurdu.
Evet, adayın kayıt fotoğrafı da ortaya çıktı. Aa babaannem.
Sırat Köprüsü'nde mobeseye yakalanmış gibi.
Bu ne lan? Evet.
Diyorum ki çünkü seni salak olduğun için seviyorlar.
O zaman size taparlardı bir gelseniz.
Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar.
Tamam baba kapattım. Tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti niye çıkıyor?
La ben zaten sana ne bakacağım lan? Sokak lambası gibisin. Kime yandığın belli değil lan.
Evet. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. <laughs> Bence bazıları komikti. Bazıları da değildi. Bilmiyorum. Bu videoluk da bu kadar olsun. Başka ne videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Yorumlar kapalı olur büyük ihtimal. Instagram'dan yazın bana. Instagram'ımı koyarım bir yere. Olmadı açıklamaya yazarım. Görüşürüz. Bay bay. Bir dakika. Hemen.